Nevinin iniyorlarından herkese merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevin'in iniyorları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını her gün instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet ben şöyle e, zürafamı geçmiştim. Şimdi ipimi sabitlemekle başlıyorum. 2 düğüm atarak ipimi sabitledim. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra yapmış olduğum zürafamın içine geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane pırpırımı oluşturdum. Pırpırımın ucuna geçiş yapıyorum. Devam ediyorum. Hemen yine şöyle aynı zürafamın içine iniyorum. şöyle bir tane sinek kanadımı oluşturdum hemen yanındaki zürafayı geçiyorum tekrar şöyle bir tane zürafamı oluşturdum şöyle içine geçtim ve bir tane daha köpür yapıyorum tekrar ucuna geçiş yapıyorum Yine aynı jürafamın içine iniş yaptım. Modelimizin ara kısmı sinek kanadı arkadaşlar. Şöyle bir iki tane daha yapayım. Daha sonra modelimizin dip kısmını başlayacağım. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Çünkü göstermek istediğimi gösterdim size. Şöyle tekrar pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçtim. Aynı yere iniyorum. Evet, devam ediyorum. Şöyle 6 tane boş sırafa yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bir tane daha yapacağım. Evet 6 tane boş zürafamı oluşturdum. Şöyle 7. yapıyorum. Bir tık büyük yaptım diğerlerinden. Şöyle içine geçiş yapıyoruz. İpimi kenara çekiyorum. Buraya şöyle pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. aşağıya iniyorum. Tekrar bir tane daha şöyle pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiş yaptım. Yine aşağıya yani aynı zürafanın içine iniş yaptım. Bu şekilde modeli yapacağımız yeri başlamış kurmuş olduk. Şöyle tekrardan Boş zürafa yapacağım. 2 3 Burada bıraktığımız kadar boş zürafa buraya da yapacağım. 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Aramızı da bıraktım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Zürafamı oluşturdum. Şöyle ucuna geçiyorum. Ucuna tekrardan pırpırımı oluşturup şöyle düzelteyim. Aynı zürafanın içine iniyorum. Yani aşağıya. Tekrardan yanındaki zürafaya geçip bir tane daha zürafa yapacağım ve ara kısmımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar alt kısmımız. Ben şimdi kamera arkasında biraz daha yapayım anlaşılır olsun daha sonra üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle modelimin alt kısmına birazcık yaptım anlaşılır olsun diye. Şimdi üst kısmının yapılışına geçeceğim. Bunun için de krem ipimi aldım şuradaki sinek kanadıma ipimi sabitliyorum. Şöyle iki düğüm atarak ipimi sabitledim. Hemen yanındaki sinek kanadına geçiyorum. Buraya bir tane köprü oluşturuyoruz bu şekilde. Daha sonra tekrar köprümün içine geçiyorum ve diğer tarafa ipimi alıyorum. Bu şekilde. Fazlalık ipimi de buradan kesiyorum. Şimdi buraya şöyle pırpır pır yapacağım. Biraz daha küçülteyim. Bakın şöyle pırpırımı oluşturdum. 2 oldu. Şöyle 3 ve 4 4 tane pırpırımı oluşturdum. Şöyle kenara çekiyorum. Evet. Şimdi şöyle bir tane e, jürafa da diyebilirsiniz. Bu şekilde yaptık ve buraya bir tane boşluk verdik şu araya. Şimdi tekrar şöyle 4 tane daha pürpür yapacağım aynı boyda şöyle bir iki üç dördüncüye de iki düğüm attım ipimi keseceğim Şöyle düzeltiyorum. Evet pırpırlarım tamam. İpimi kesebilirim. Evet şöyle ipimi aldım geldim. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle şuradaki pırpırıma ipimi sabitlemekle başlıyorum. Ben şöyle bir tanesini turuncu bir tanesini de fırventimin renginde yapacağım. Ben bu iki rengi birbirine çok yakıştırıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle ipimizi sabitledik. Buraya şöyle bir tane köprü yapıyorum. Tekrar diğerine geçiyorum ve bir tane daha köprü yapıyorum. Bakın bu şekilde ve dördüncü zürafa batıyorum yine bir tane köprü yapıyoruz buraya bakın bu şekilde şimdi geri dönüyorum ipimi iki kat yapacağım şöyle aynı yerlerden bir kez daha geçiyorum şöyle düzelttim. Evet iplerimi iki kat yaptım. Fazlalığımı alıyorum. Ve şimdi devam edeceğim. Şöyle sık iğne yapacağım ve burayı dolduracağım. Şöyle bir 3 4 oldu. Şöyle yaptıklarımı kenara çekiyorum. 5 Evet, ekran gitmişti. Düzelttim. 5 oldu. Şöyle 6 7 ve 8 8 tane doldurdum devam ediyoruz hemen yanındakine geçiyorum yine şöyle 8 tane de buraya yapacağım yani sık iğne yapacağım Evet ben şimdi buraya kadar doldurayım kamera arkasında daha sonra diğer aşamalara geçelim Evet sık iğnelerimi yaptım şimdi Şuradaki pırpırıma bir tane sık iğne yapıyorum İpimizi biraz aşağıya alıyoruz ve buradan tekrar şöyle aşağı iniyorum şöyle aşağıya indim Ipimi aşağıya aldım. Yine aynı yerden şöyle geçiyorum ve buraya pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane yaptım. Yine bir tane daha yapacağım. Şöyle aynı boylarda iki tane pırpırımız oldu burada. Devam ediyorum. Şuradaki pırpırıma geçiyorum tekrar. Daha sonra devam ediyorum. Yine şöyle pırpırlarımın üzerine köprüler yapacağım. Bu biraz küçük oldu. Şöyle açıyorum. Evet. Şöyle diğerine geçiyorum. 2 ve 3 Evet gördüğünüz gibi tekrar burada da aynı işlemi yapacağım geriye dönüyorum iplerimi iki kat yapacağım yine şöyle aynı yerlere batarak iplerimizi iki kat yaptık şimdi burayı da sık iğne ile dolduracağım ben onu kamera arkasında yapıp geliyorum Evet ben şöyle sık iğnelerimi yaptım tekrar krem ipimi aldım şöyle Şuradaki pırpırıma ipimi sabitliyorum önce iğnemi pırpırımdan geçirdim daha sonra buradaki tek ipimi arka tarafa attım ve çift ipimi de kendime doğru olan tarafa attım şöyle ipimizi sabitlemiş olduk Bakın bu şekilde şimdi buraya şöyle pırpır pır yapacağım küçük olacak Şöyle üçüncüye iki düğüm attım. Evet, kırkırlarımızı yaptık. İpimi kesiyorum. E, buradaki pırpırıma da yine e, krem iple pırpır yapacağım. Daha sonra ben şöyle diğerini de tamamlayayım. Bakalım ikili nasıl duracak. Evet hanımlar. Benim oyan bitti. Son hali bu şekilde. Bence bu renklerle gayet de güzel oldu. Umarım sizler de beğenir, yaparsınız. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.